Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Gate nokta i o borsasının kurmuş olduğu GateTR borsasından sizlere bahsedeceğim. GateTR borsasına nasıl üyelik oluşturabilirsiniz? K Y C kimlik doğrulaması nasıl yapabilirsiniz? E, Türk lirası yatırma ve çekme işlemlerinden ve transfer işlemlerinden sizlere bahsedeceğim. E, biliyorsunuz ki arkadaşlar, bilmeyenler için de yakın zamanda, e, Gate nokta i o yani Gate Global Türkiye'de Türk kullanıcılara özel bir borsa açtı. gate nokta com nokta tr adında. Yani, e, Binance, T R Binance gibi düşünebilirsiniz. Şu anda Gate nokta i o Global ve gate nokta com nokta tr'de Türkiye için açılan özel bir borsa. Burada artık Türk lirası yatırma ve çekme işlemleri yapabileceğiz. Aynı zamanda Türk lirası paritelerinde alım satım yapabileceğiz ve Gate nokta tr'deki bakiyelerimizi tek bir tuşla Gate nokta i o'daki hesabımıza transfer işlemleri yapabileceğiz. Şimdi bu videoda sizlere, e, bunlardan bahsedeceğim. GateTR borsasını nasıl kullanabilirsiniz? Bunlar hakkında bilgiler vereceğim arkadaşlar. Öncelikle burada baktığımız zaman bakın Gate artık Türkiye'de diyor. Sevgili Gate kullanıcıları, Türkiye üzerinde faal olarak hizmetlerimize başladığımızı duyurmaktan mutluluk duyuyoruz. iki bin on üç yılından bu yana yüz doksan ülkenin üzerinde on milyondan fazla kullanıcıya hizmet veren platformumuz ilk yerel hizmetini Türkiye'de aktif hale getirmenin sevincini yaşıyor diyor. Yani bu da arkadaşlar ilk defa yerel bir hizmet olarak Türkiye'de açıldı. Ee, bu, e, GateTR. Gate olarak küresel anlamda genişleme politikası izlediğimiz bu yıl içerisinde Türkiye, Brezilya, Japonya ve diğer ülkelerde operasyonlarımızı hızlandırma kararı aldık. Bu noktada geçtiğimiz ay içerisinde resmi olarak Türkiye'deki şirketimiz faal durumuna getirdik ve bugün ise kullanıcılarımız için ve bankalar aracılığıyla Türk lirası ile yatırım ve çekim işlemlerinde destekleyen gate nokta com nokta tr açılışını gerçekleştiriyoruz diyor. Yine burada bakın merhaba Türkiye diyor. Burada arkadaşlar artık Gate nokta tr'ye hazır ve Türk lirası, e, ile alım satım yapabilirsiniz ve para yatırma çekme işlemleri yapabileceksiniz. Burada arkadaşlar Gate nokta tr'ye başlamadan önce, e, bazı özelliklerine bir bakalım. Gate nokta i o hesabı ile hızlı giriş diyor. E, kolayca kripto al sat. Burada artık, e, Türk lirası paritelerinde alım satım yapabileceksiniz arkadaşlar. Bakın burada spot alım satıma geldiğiniz zaman, e, artık, e, T R Y paritelerinde işlem yapabiliyorsunuz. yedi yirmi dört banka transferi, Vakıfbank ve Fiba Bank ile yedi yirmi dört Türk lirası yatırma ve çekme işlemlerinizi anında gerçekleştirebilirsiniz diyor. E, güvenli ve şeffaf, kullanıcı dostu arayüz, e, ve yine referans programları da mevcut Gate nokta tr'nin. Arkadaşlarınızı davet ettiğinizde yüzde yirmi beş, e, komisyon kazanabiliyorsunuz. Bu şekilde özellikleri var. E, ve arkadaşlar burada, e, borsa Gate nokta tr'ye hoş geldin kampanyası yaptı. E, burada baktığınız zaman Huawei Smartwatch, Airpods üçüncü nesil ve iPhone on dört kazanma şansı yakalayabilirsiniz. E, buradaki etkinliğe katılım sağlayabilmek için de Gate nokta tr'nin açılışına özel bakın bu etkinlikten Gate nokta tr'yi indirin ve K Y C'yi tamamlayın diyor. Gate nokta tr'nin mobil uygulamasını App Store veya Google Play üzerinden indirebilirsiniz. Ee, daha sonrasında K Y C kimlik doğrulama işlemlerinizi yapıp üyelik oluşturacaksınız. En az beş yüz T L yatırmanız gerekiyor ve yedi gün boyunca minimum iki yüz T L'lik alım satım, e, yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonrasında da burada bakın Gleam görevleri var. Buraya geleceksiniz. E, burada bazı görevler var. İşte, e, Twitter'dan gate nokta com nokta t r'yi takip et, Telegram gruplarına katıl, retweet yap gibi. Buradaki görevleri de tamamlayacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde bu etkinliğe de katılım sağlayabilirsiniz. E, buna da mutlaka katılmayı unutmayın. Şimdi gelelim e, GateTR borsasına nasıl üyelik oluşturabilirsiniz? Üyelik oluşturabilmek için açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz. Açıklama kısmındaki kayıt linkine tıkladığınızda karşınıza böyle bir ekran gelecek. Buradan mail adresinizde veya telefon numaranızda üyelik oluşturabilirsiniz. Mail adresinizi buraya yazıyorsunuz. Bir şifre belirliyorsunuz. Daha sonrasında kullanıcı sözleşmesi, risk bildirimi vesaire buradaki sözleşmeleri kabul edip, e, bu kutucukları işaretledikten sonra üye ol butonuna tıklayarak üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şunu belirteyim arkadaşlar, daha öncesinde Gate Global'de yani Gate nokta i o'da üyeliğiniz varsa, bakın normal Gate nokta i o'da üyeliğiniz varsa eğer, e, Gate nokta i o'daki mail adresinizi kullanarak üyelik oluşturamazsınız GateTR'de. Farklı bir mail adresiyle üyelik oluşturmanız gerekiyor. E, o yüzden, e, GateTR üye olurken farklı bir mail adresi kullanın. Bu şekilde üyeliğinizi oluşturabilirsiniz. Üyeliğinizi oluşturduktan sonra hesabımıza giriş yaptık. Öncelikle yapmamız gereken işlem K Y C kimlik doğrulama işlemi arkadaşlar. Çünkü kimlik doğrulama işleminizi yapmadan, e, borsada, e, Türk lirası paritesinde alım satım yapamazsınız. Türk lirası yatırma ve çekme işlemleri yapamıyorsunuz. E, K Y C kimlik doğrulama işlemini yapabilmek için de bakın hemen, e, sağ üstte profil kısmı var. Buraya geliyorsunuz. Burada K Y C kimlik doğrulama diyor bakın. Buraya geleceğiz. Buraya geldiğimizde K Y C kimlik doğrulama bireysel diyor bakın. Hemen doğrula butonuna tıklıyoruz. Ee, burada bizden bazı bilgiler istiyor arkadaşlar. İşte T C kimlik numaranız, doğum tarihiniz, telefon numaranız, adınız, soyadınız vesaire. Adres bilgileriniz, kimliğinizin ön yüzü ve arka yüzü şeklinde. Bunları göndererek onayla ve gönder diyerek arkadaşlar, e, kimlik doğrulama işleminizi buradan gerçekleştirebilirsiniz. E, bunu daha hızlı yapabilmek için, e, GateTR'nin mobil uygulamasını indirebilirsiniz arkadaşlar. App Store'da da Google Play'de de bulabiliyorsunuz. Burada bakın arkadaşlar, App Store'da ve, e, Google Play Store üzerinden indirebilirsiniz. GateTR şeklinde arama yaptığınızda uygulamayı bulabilirsiniz. Ben şimdi telefon ekranını yansıtacağım arkadaşlar ve size, e, mobil uygulama üzerinden K Y C kimlik doğrulama işlemlerinizi nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Daha sonrasında Türk lirası yatırma ve çekme işlemlerinden bahsedeceğim ve, e, Türk lirası paritelerinde nasıl alım satım yapabilirsiniz bunları göstereceğim.
Evet arkadaşlar, GateTR'nin mobil uygulamasına şu anda giriş yaptım. Ee, burada bakın giriş yaptıktan sonra hemen sol üstte profil simgesi var. Buraya tıklayacaksınız. Buraya tıkladıktan sonra K Y C kimlik doğrulama diyor. Hemen şimdi doğrula diyor bakın. Buraya tıklıyorsunuz. Daha sonrasında bu kısımdan ad soyad bilgileriniz, telefon numaranız, doğum tarihiniz, e, hangi ülkede uyruk bilgileriniz vesaire tüm bunları yazıyorsunuz ve bu şekilde devam diyerek kimlik doğrulama işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben şimdi hemen kimlik doğrulama işlemlerimi yapacağım ve sonrasında sizlere bankanızdan nasıl Türk lirası yatırabilirsiniz bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda ben K Y C kimlik doğrulama işlemini yaptım. Ee, burada kimlik bilgilerimi istedi. Bunları yazdım. Daha sonrasında kimliğimin ön yüzünün ve arka yüzünün fotoğrafını istedi. Sonrasında da e, bir selfie çekti arkadaşlar otomatik ve şu anda bakın e, bekleyen gözden geçirme diyor. Şu anda onaylanmayı bekliyor. Genelde yirmi dört saat içerisinde kimlik bilgileriniz onaylanır. E, burada bakın yine web üzerinden baktığımızda da e, onay bekleniyor diyor. E, onay bu, e, K Y C onayı olduktan sonra arkadaşlar günlük Türk lirası çekme limitleriniz, e, burada bakın aylık Türk lirası çekme, yatırma vesaire tüm e, limitlerinizi buradan e, görebilirsiniz bu şekilde. Şimdi benim K Y C kimlik doğrulamam onaylandıktan sonra ben videoyu tekrardan başlatacağım ve Türk lirası yatırma ve çekme işlemlerinden ve alım satım işlemlerinden sizlere bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda K Y C kimlik doğrulama işlemim tamamlandı. Bakın gördüğünüz gibi K Y C başarılı diyor. Ee, şimdi arkadaşlar GateTR borsasına üyeliğimizi oluşturduk. Kimlik doğrulama işlemimizi gerçekleştirdik. Artık buraya Türk lirası yatırma ve çekme işlemleri yapabiliriz. Para yatırmak için arkadaşlar yukarıda bakın yatır ve çek kısımlarını görebiliyoruz zaten sol üstte. Buradan yatır kısmına tıkladığımız zaman artık, e, bize, e, gördüğünüz gibi bakın Vakıfbank üzerinden Türk lirası yatırabileceğimizi söylüyor. E F T ve havale şeklinde yedi yirmi dört Türk lirası yatırma işlemi yapabiliyorsunuz. Sol tarafta bir de Gate nokta i o transfer kısmını görüyoruz. Buradan da kolayca Gate nokta T R'deki varlıklarınızı Gate nokta i o Global'e, e, transfer edebilmeniz için, e, yarayan bir kısım. E, buna da geleceğim birazdan. Şimdi bakın burada Türk lirası seçili Vakıfbank üzerine tıkladığınız zaman, e, bizlere burada, e, Gate Teknoloji Anonim Şirketi'nin I B A N numarasını görüyoruz arkadaşlar. Burada bakın günlük yatırma, aylık yatırma limitlerinizi vesaire görebilirsiniz. E, burada hesap adını ve I B A N numarasını kopyalayarak, e, mobil bankacılık üzerinden para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Burada tek yapmanız gereken şey yatırma işlemleri kendinize ait bireysel banka hesaplarından yapılmalıdır. Havale E F T işlemi sonrası yatırma tutarı otomatik olarak hesabınıza tanımlanacaktır diyor. Yani burada siz kendi kimlik bilgilerinizle üyelik oluşturduğunuz için kendi bankanızdan buraya para gönderdiğiniz zaman otomatik olarak, e, buraya geçecektir. Eğer geçmeme gibi bir sıkıntı olursa, yani herhangi bir sorun yaşarsanız destek ekibiyle de iletişime geçebilirsiniz zaten ama bir sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Bu şekilde artık, e, Vakıfbank üzerinden, e, Türk lirası yatırma işlemleri yapabilirsiniz.
Aynı şekilde çekim yaparken de çek kısmına geldiğinizde yine Türk lirasını seçiyorsunuz. Burada I B A N numaranızı yazacaksınız arkadaşlar. Hangi banka hesabınıza çekmek istiyorsanız minimum para çekme tutarı on T L arkadaşlar bakın. Ee, buraya yazacaksınız. Fon şifrenizi, mail adresi, mail adresinizi vesaire tüm bilgilerinizi girdikten sonra da confirm diyerek buradan, e, para çekme işlemi de yapabilirsiniz. Burada baktığımızda da bakın lütfen çekme işlemlerinde dikkat edin diyor. Sadece kendi adınıza kayıtlı Türk lirası banka hesabınıza çekim işlemi yapabilirsiniz. Diğer bankalar ise banka çalışma saatleri içerisinde çekme işlemi yapabilirsiniz. Hafta içi dokuz ila on altı kırk beş saatleri arasında yaptığınız E F T işlemleri aynı gün, hafta sonu ve resmi tatillerdeki çekme işlemleri ise takip eden ilk iş gününde gerçekleştirilir diyor. Bu şekilde Türk lirası çekme işlemi de yapabilirsiniz. Zaten normal kripto yatırma ve çekme işlemlerini biliyorsunuz arkadaşlar. Klasik, e, cüzdan adresinizi yazarak yatırma ve çekme işlemleri yapabilirsiniz. Bir de gelelim, e, Gate T R'deki varlıklarımızı Gate nokta i o'ya nasıl transfer edebiliriz? Yine bakın yatır kısmına geldiğimiz zaman biz, e, sol tarafta bize Gate nokta i o transferi diye bir kısım çıkıyor arkadaşlar. E, Global Account, e, Wallet Transfer. E, buraya geldiğimiz zaman bakın bu kısımda Gate nokta i o'daki global hesabınızı buraya bağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın GateTR hesabınızı Gate nokta i o global hesabına bağlayın. Bağlamak için Gate nokta i o global hesabınızda oturum açmanız gerekiyor diyor. Gate nokta i o Global'e bağlantı diye tıklıyorum bakın buradan. Daha sonrasında Gate nokta i o Global'deki mail adresinizi ve şifrenizi yazıp buradan next diyerek ilerleyeceksiniz ve hesabınızı bağlayacaksınız. Ben hemen hesabımı bağlayıp tekrardan başlatacağım arkadaşlar videoyu. Evet arkadaşlar, gerekli tüm adımları yaptım ve şu anda bağladım. Bakın GateTR cüzdanımdan normal, e, Gate nokta i o'daki spot cüzdanım gözüküyor artık şu anda. Buradan mesela bakın tüm istediğim varlıklarımı, e, direkt Gate T R'den Gate Global'e artık transfer işlemi yapabilirim ücretsiz bir şekilde arkadaşlar. Yani, e, tek tek normal kripto para çekme işlemi yapana kadar direkt buradan hızlı bir şekilde, e, transfer işlemlerinizi de gerçekleştirebilirsiniz. Oldukça güzel bir özellik yine bu da. E, bu şekilde sizlere transfer işlemlerinden de bahsettim. E, ve gelelim alım satım işlemlerine arkadaşlar. Al sat yapabilmek için de, e, Türk lirası yatırdıktan sonra hesabınızda artık cüzdanlar kısmından fonlara genel bakış kısmına geldiğiniz zaman, e, spot hesabınızdaki varlıkları görebileceksiniz. Burada bakın, e, Türk liranızı göreceksiniz. Daha sonrasında burada yukarıda al sat kısmına geliyoruz. Buradan spot alım satım standart kısmına tıklayacaksınız arkadaşlar. Artık burada bakın Türk lirası paritesiyle istediğiniz kripto para birimlerinden alım satım yapabilirsiniz. Şu anda Türk lirası paritesi, e, sınırlı arkadaşlar. E, ancak ilerleyen zamanlarda birçok parite eklenmeye devam edecek. Yani Gate Global'deki uyguladıkları, e, aynı politikayla burada da ilerleyeceklerini söylediler. Yani, e, birçok burada Türk lirası paritesinde başka borsalarda olmayan, Gate nokta i o'da olan Türk lirası paritesinde birçok farklı kripto para birimi olacak. O yüzden mutlaka, e, borsada hesabınızı açın. E, burada işlem yapmaya başlayabilirsiniz. E, gördüğünüz gibi Türk lirası paritesinde bakın birçok kripto para, e, görebiliyoruz.
Onun haricinde yine, e, U S D T paritesinde de, e, belli başlı kripto paralar olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. İster Türk lirasını U S D T'ye çevirir, U S D T ile işlem yaparsınız. İsterseniz de Türk lirası paritelerinde alım satım işlemleri yapabilirsiniz. Al sat yapabilmek için de zaten, e, örnek veriyorum Bitcoin Türk lirası paritesinde alım satım yapacaksınız. Seçtikten sonra ortada grafiği görüyorsunuz. E, sağ tarafta emir defteri, e, ve alım satımları görebiliyorsunuz. Burada işte arkadaşlar şu anda yeni gelen bir özellikle de artık piyasa, e, emri verebiliyorsunuz direkt. Yani piyasadaki en iyi fiyatla al sat emri yapabiliyorsunuz. Buradan gelirsiniz, alım yapmak istiyorsanız ne kadarlık alım yapmak istediğinizi seçip piyasadan direkt, e, hızlı bir şekilde alım işlemi veya satım işlemi yapabilirsiniz. Veya isterseniz de bir limit emir belirlersiniz. Yani şu fiyata düşerse veya şu fiyata çıkarsa alım veya satım yapmak istiyorum şeklinde yapabilirsiniz. Aşağıda da açık olan emirlerinizi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde GateTR borsasını kullanabilirsiniz. Ee, sizlere GateTR borsasını anlattım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built an empire.